Selam arkadaşlar, merhaba. İlk önce arkadaşlarımızdan başlayalım. Benim adım Ömer, Burcum Aslan. Karakterlerimi göstereceğim. Bu benim ilk videom. Sonra güzel videolar çekmeye çalışacağım. TikTok'ta benim hesabım Mavi BS. Hayır, düşün o Mavi BS değil. Başka Mavi BS. Ben başka taklitler yapıyordum. O yüzden oldu. Hiç şeyim yoktu. Hadi başlayalım. İlk önce Piper'dan başlayalım. Piper 500 yıldız gücü satılıyor. Alabilirsiniz çıkarsa ama. Bunlarda hiçbir şey yok. Karakter. Bu varsa 500 yıldız gücü alabilirsiniz. Bu da 500 yıldız gücü. Serseri Mortis'im var. Bu 89 taşa indirim olduğu için 149 taşa aldım. Ay, 89 taşa aldım. 149 taştı bu. O yüzden indirim yapıldı. Bu 500 yıldız gücü puanı. Bu da bedavaya satılıyordu. Şey gelince, Edgar gelince. Edgar da güzel bir karakter. Dynamike. Severim ben Dynamike'ı. Barley'i de severim. Atıcılar severim ben hepsini. Yani iki tane kostüm var burada da. Karda domuz birinci kar. Eski oyuncuyum ben arkadaşlar. Bir böyle. Karakterlerim de çıkmadı bunlar. Öbür şeyde öbür Brawl Pass'i ben alacağım. Yani hiç efsanevi çıkmadı. Dün hiçbir şey gelmedi. İyi akşamlar arkadaşlar. Bay bay.